Basit tariften karpuzlu limonata. Malzemeler: iki dilim karpuz, iki adet limon, yarım su bardağı şeker, iki su bardağı su. Limonların kabuklarını beyaz kısma inmeden rendeleyip geniş bir kaba alıyoruz. Üzerine sıktığımız limonları ekliyoruz. Şeker ekleyip karıştırıyoruz. Dilimleyip çekirdeğini aldığımız karpuzu rondodan geçirip ilave ediyoruz. Soğuk su ekliyoruz. Karıştırdığımız malzemeleri süzgeçten geçirip sürahiye dolduruyoruz. Karpuzlu limonatamız servise hazır. Afiyet olsun. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra bildirimi açmayı unutmayın.